Arkadaşlar hepinize merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Anlat istersen.
Sufle.
O zaman malzemeleri say.
Tamam. Şekerli kakao, tereyağı, kakao, şeker, çikolata bir de yumurta. Dört tane yumurta arkadaşlar.
O zaman başlayalım mı? Ben nereden başlayayım?
Başlayalım. Murat, yumurtaları ayırır mısın?
Tamamdır, ayırıyorum o zaman.
Tamam.
dört yumurtanın beyazını bir tarafa, sarısını bir tarafa, doğru mu?
Evet, doğru.
O zaman başlıyorum ben.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi bunları ayırdık. Murat, bu arada bunu sürer misin?
Tereyağını sürüyorum. Tamamdır Berrin Ece. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağı yeter herhalde, değil mi?
Evet. Süper.
Tabanını tereyağla yağlayacağız. Bunun nedeni neydi Berrin Ece? Alt tarafı daha böyle kıtır kıtır şey olsun diye, değil mi? Güzel olsun diye. Şöyle.
Arkadaşlar biz bunu yaptık, kakaomuzu kattık. Bakın.
Tabanlarımızı oluşturduk.
Evet.
Artık çırpmaya mı geçiyoruz? O zaman çırpmaya yavaş yavaş geçelim. iki yemek kaşığı şekerimizi beyaza. Doğru mu? Geri kalan iki yemek kaşığını da sarılara atıyoruz. Doğru mu? Tamam. Bunları da atayım ben. Burada dört yemek kaşığı kakao vardı.
Evet.
Onu da sarılara atıyorum. Doğru mu? Ve tatlımızın olmazsa olmazı neydi?
Çikolata.
Çikolata. Bundan da sekiz yemek kaşığı koyacağız. Çünkü dört kişilik olduğu için. Hadi o zaman başlayalım. Sen çırpmaya başla istersen beyazı. Kar köpüğü olana kadar çırpacağız. Çırp bakalım. Hadi biraz daha şey olalım.
Arkadaşlar biz çırpmayı bitirdik.
Çikolata ve yumurtalarımızı çırptık değil mi? Artık hazır.
Evet.
Birbirine karıştıracağız. Nasıl yapacağız? Yavaş yavaş beyazından alıp çikolatanın içine dahil edip onu onun içine yedireceğiz. Doğru mu? O zaman ben sana yardım edeyim. Birazcık alayım buradan.
Tamam.
Şöyle bu kadarcık aldım. Şimdi biraz daha alayım.
Ben de yapacağım.
Tamam. Şimdi bunu bununla bir karıştır bakalım sen. Hadi. Evet. Biraz daha.
Arkadaşlar biz şimdi kaplara koyacağız.
Karışımlarımız hazır. Kaplara koyalım o zaman. Yavaş yavaş dökmeye başlayalım.
Evet. Murat, Murat bana yardım eder misin?
Tabii ki.
Böyle mi dökeceğiz?
Şöyle dökelim istersen. Ben şöyle yapayım. Şöyle dökeyim.
Ben de böyle dökeceğim.
Evet. Biraz bekleyelim. Tamam. Bu tamam. Bunu kenara alalım. Sonra bunu dökelim.
Hı.
Evet.
Bunu alalım.
Bu da tamam. Bunu da kenara alalım. Ötekini getirelim. dört kişilik yapıyoruz zaten. Tam ucu ucuna yetti gibi değil mi Berrin Ece?
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Bu da yeter. Bunu da koy.
Sonra da bunu dolduralım. Dördüncü karışımımız.
Bunu hepsini dolduralım.
Bunu hepsini tamamdır. O zaman yüz seksen derece ısıttığımız fırına bunları atalım. on bir dakika sonra çıkartıp afiyetle yiyelim değil mi?
Tamam.
O zaman tamamdır. Şöyle ben sana yardımcı olayım.
Tamam. Arkadaşlar bence çok güzel.
Çok güzel göründü. Kesinlikle bunu herkes evinde yapmalı.
Evet.
Çok müthiş olacak. Hadi o zaman fırına.
Tamam. Arkadaşlar biz tatlılarımızı yaptık. Şimdi dondurma koyacağız ama siz isterseniz pudra şekeri koyabilirsiniz.
Evet. Ee, yaptığımız tatlının tarifi açıklamalar kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar.
Like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.